Herkese merhaba. AnalyzerAdam kanalına hoş geldiniz. Bugün e, altını ons üzerinden analiz etmeye çalışacağız. Öncelikle birkaç hususu e, açıklamak istiyorum. Çünkü e, gördüğüm kadarıyla gelen sorulara istinaden bazı kafa karışıklıkları olabiliyor. Altını biz ons üzerinden, yani dolar bazlı bir analiz yapıyoruz. Fakat siz bunu T L olarak baktığınızda, örneğin altın düşüyor dediğimizde ama gram altın yükseliyor e, dediklerinde bu doğru yerden bilgi almadığınızı veya bu konularda bilgisiz olduğunuzu gösteriyor. Gram altının yükselişi iki şeye bağlıdır. Birincisi e, ons bazında altın, ikincisi de dolar T L fiyatıdır. Çünkü altın, daha doğrusu gram altın fiyatı e, dolar bazlı karşılığını siz görmektesiniz. Yani siz bankadan veya kapalı çarşıdan veya bir kuyumcudan alım yaptığınızda kuyumcu bu fiyatı belirlerken altının ons fiyatının dolar karşılığındaki T L fiyatını bulup size anlık satış yapmaktadır. Bu ne demek oluyor? İlk olarak şunu açıklayalım. Şu an bizim, e, karşınızda olduğunuz, gördüğünüz grafik X A U U S D, yani Gold Spot, e, U S Dollar grafiği. Ne demek oluyor? Altının dolar karşılığı. Dünya piyasasında evrensel olarak altının fiyatına dolar olarak bakılır. Yani euro olarak da bakılmıyor. X A U U S D'ye bakmamızın sebebi tamamen budur. Siz bunu X A U, e, euro olarak da bakabilirsiniz. Fiyatlar değişecektir. Fakat dünyada genel geçer olarak bunlar dolar bazlı analiz edildiğinden sizin diğer grafikler üzerinde yapacağınız analizler çok faydalı olmayacaktır. Şimdi X A U U S D'yi size şu şekilde açıklamak istiyorum. X A U U S D ne demiştik? Dolar bazında altın fiyatı ve de bu dolar bazında karşılığı aslında altının birim ne olduğunu bilmeniz gerekiyor. Altının birimi dünyada ons olarak adlandırılmaktadır. Bu da bir ons. bir ons neye karşılık geliyor? Eşittir otuz bir nokta bir gram altının U S D olarak fiyatına denk gelmektedir. Şimdi bunu bir hesap yapmak isterseniz şu an elimizde böyle bir bilgi var. Bunu, e, dolar bazında gram fiyatını bulmak istiyorum. O zaman ne yapabilirim? bir ons otuz bir nokta bir gram U S D ise bizim karşımızdaki grafikte bize ons fiyatını veriyor ise Şu an mevcut fiyat ne? bin dokuz yüz yetmiş beş. bin dokuz yüz yetmiş beş bölü otuz bir nokta bir yaparsanız siz bir gram fiyatını dolar bazında bulacaksınız. Şu an önümdeki hesap makinesinden ben bu hesabı yapıyorum. bin dokuz yüz yetmiş beş bölü otuz bir nokta bir. Karşıma altmış üç virgül elli küsuratları var. Buraya da beş yüz beş yapıyorum. altmış üç nokta beş yüz beş dolara denk geliyor. Siz doların euro karşılığına bakarsanız, e, o fiyatla, o pariteyle çarptığınızda gram fiyatını istediğiniz paritede bulursunuz. Şimdi biz bir de şuna bakalım. bir U S D kaç T L? Türkiye'de Merkez Bankası kuruyla, e, kapalı çarşı kuru son zamanlarda bildiğiniz gibi banka kurları da değişiklik gösterebiliyor. Fakat ekranlarda ekran fiyatını trade ediyorsanız ekranlarda göreceğiniz fiyat da Merkez Bankası'nın belirlediği kurlardır. Bu da şu an on dokuz seksen civarlarında. on dokuz seksen T L. bir U S D on dokuz seksen T L. O zaman ne oluyor? altmış üç nokta beş yüz beş çarpı on dokuz seksen yaparsak biz T L fiyatını, gram altın fiyatını bulmuş oluruz. altmış üç nokta beş yüz beş çarpı on dokuz seksen. Bize neyi veriyor? Şimdi onu da hemen çarpıyorum. altmış üç nokta beş yüz beş çarpı on dokuz seksen. bin iki yüz elli yedi T L. bin iki yüz elli yedi T L gram altın fiyatı Türkiye piyasasında ekran fiyatıdır. Fakat siz kuyumcuya gittiğinizde onlar size güncel olarak bin üç yüz ellilerden veriyor. Aslında bunun sebebi de dolar altın, e, dolar fiyatının aslında on dokuz seksen değil yirmi bir dolaylarında olduğundandır. Yani onlar dolar T L'yi on dokuz seksen baz almıyor. Bankanın kurları olan fiyatı baz alıyorlar. Bu da yirmi buçuk yirmi bir gibi seviyeler. Biz burada örneğin on dokuz seksen yerine yirmi bir yaparsak altmış üç virgül beş yüz beş çarpı yirmi bir bin üç yüz otuz üç T L çıkıyor. Zaten kuyumcuya gittiğinizde de bu civarlarda gram altın alabiliyorsunuz. Artı kuyumcunun komisyonu gibi rakamlar eklendiğinde de bin üç yüz elli bantlarına çıkıyor. Yani sizin ekran fiyatınız bin iki yüz elli yedi T L. Bu nedir? Şu an biz X U, X A U U S D grafiğine bakıyoruz. X A U T R Y G yaptığınızda altının Türk lirasının gram karşılığını gördüğünüz gibi burada yazıyor. TradingView tarafından hesaplanmış hali. Aslında bizim az önce yaptığımız hesabı burada yapıyor. Şu grafiği temizleyelim. Ne demiş? bin iki yüz elli dokuz doksan dört olarak şu an fiyatlanıyor T L fiyatı. Yani bizim az önce yaptığımız hesabı Burada otomatik olarak TradingView hesaplamış. Şimdi siz analizinizi buraya göre yapıp altının yükseldiğini sanıyorsanız yanılmış oluyorsunuz. Aslında yükselen şey burada altın değil, dolardır. O nedenle yatırım yaparken biz dolar bazlı grafiğe bakıyoruz. Fakat siz yatırımınızı T L olarak yapıyorsanız tabii ki bu grafik yükselecektir. Burada da şu ayrıma dikkat etmeniz gerekir. Aslında siz altın değil sadece dolar alsanız bu süreçte altın almaktan daha çok kazanıyor olacaksınız. Tüm, e, söylediklerimi bankalardaki makaslar hariç, komisyonlar hariç söylüyorum. Yani siz bu durumda alamıyor bile olabilirsiniz. Fakat biz, e, analizlerimizi yapıyoruz. Siz eğer alabiliyorsanız bir şekilde alıyor olacaksınız veya makasları, yüksek orandaki makasları göz önüne alarak, kabullenerek yatırım yapacaksınız. Burada ekran fiyatı bin iki yüz altmış iken siz bu gram altını bin üç yüz elli liradan alıyorsunuz. Fakat satarken bu fiyatlardan satıyorsunuz. Yani siz alır almaz aslında gramında yüz lira zarardasınız. Bu eskiden bir yıl önce, iki yıl önce böyle değildi. Gram altının makas fiyatı bankalarda iki üç lira dolarlarındaydı. Bu da al-sat yapma imkanı sunuyordu. Fakat şu an ekran fiyatını trade ediyorsanız bu da çok mümkün olmayan bir şey. Biz daha çok aslında burada baktığımız şey elinde dolara olan ve dolar ile ons alabilen, e, traderlar için geçerli bir analiz olacak. Sebebi de tamamen bu bankalardaki yüksek makaslar ve ekran fiyatlarıyla artık piyasa fiyatlarının fark etmesidir. Diğer konuda siz eğer fiziki alıp satıyorsanız o zaman yine bu makaslardan da bu dolarlarda etkilenmiyor olacaksınız. İşin özü, siz analizlerinizi dolar bazlı yapmalısınız. Gram altının yükseliyor olması altının yükseldiği anlamına gelmemektedir. Dediğimiz gibi al gram altın neye bağlıymış? bir ons fiyatı, iki dolar T L fiyatı bize gram altını veriyor ve gram altında bu iki konuya bağımlıdır. Şimdi X A U U S D grafiğimize dönüyoruz. Bir diğer alım yapabilecek yer de neresi? Borsa İstanbul'da altın sertifikaları, Darphane'nin yaptığı altın sertifikası, altın S bir olarak geçiyor. Orada bu kadar makas yok. Orada alım satım yapılabilir yine. Fakat dediğimiz gibi siz direkt kendi dolarınızla ons alıp bozacağınız zaman da onstan dolara geçiyor olmanız lazım ki bu alım satımlar arasında da fazla komisyonlar ödemeyin. İşin özü budur. Bu konuyu da açıklamak istedim. Şimdi X A U U S D grafiğimize geçiş yaptık. Şu grafikten yapıyorduk sanırım. Evet.
Şimdi analiz, analize geçersek şu an aylık grafikteyiz. Hatırlarsanız Discord kanalımızdaki altın bölümünde de e, altının uzun ve orta vadede yükseliş trendinde olduğunu ve de elinde olanlar için de bu bölgelerin bir alım fırsatı olduğunu söylemiştik ve yükseliş devam ediyor. Fakat şu bölgede de uzun süredir e, dirençle karşılaşıyor. Elbet bu bölge geçilecektir fakat yine şu anda geçilemedi. Kısa vadede bir düzeltme sürecine girdiğini söyleyebiliriz. O nedenle bu tepe noktalarda eğer alım yapmadıysanız alıma geçmek çok da mantıklı değildir. Düzeltme süreci bitmesi ardından yükselişin kaldığı yerden devam etmesini bekleyeceğiz. Analizimizi yaparken de aylık grafikte şuradaki son swing hareketi Fibonacci çalışmasıyla almıştık ve bu bölge geçildiği için aslında artık bu bölgenin bin iki yüz elli seviyelerinin dip olduğunu, geri çekilmelerde eğer bin iki yüz elliye kadar düşecek olursa, böyle bir beklentimiz yok fakat düşecek olursa çok güzel bir uzun vadeli yatırım seviyesi olacaktır. Şimdilik kısa vadedeki destek seviyelerine bakmamız gerekir. Sebebi de zaten yükseliş trendi içerisinde bir geri çekilme yaşadığını düşündüğümüzden dolayı hedefimiz de Fibonacci çalışmasının bir altı yüz on sekiz seviyesi olan iki bin dört yüz altmışlı seviyelerdir. Şimdi kısa vadede kendimize, e, alım yeri kollamak için haftalık ve günlük grafikleri kontrol edeceğiz. Haftalık grafiğe geçtiğimizde de bin iki yüz elliyi şu anlık baz almıyoruz. Fiyat bin yedi yüz seviyelerin de altını kırar ise bin iki yüz ellilik seviyeleri bekleyebiliriz. O da Fibonacci sıfır iki yüz otuz altı seviyesidir ve bu bölgede zaten bir dip çalışması yapmıştı. Bu bölge akümüle olduğu bölgedir. Geri çekilmelerde muhtemelen alıcılar yoğun olacaktır. Fakat bu bölgeye kadar geri çekilme şu noktada beklemiyoruz. Ve de bu Fibonacci çalışmasının mitigation bölgesi yani sıfır altı yüz on sekiz sıfır yedi yüz seksen altı seviyesi de bin beş yüz seksen altı bin yedi yüz otuz üç aralığıydı ve bu bölgeden zaten destek bulmuştuk. Bu da yükselişlerin Fibonacci bir altı yüz on sekiz seviyesine kadar devamını ihtimalini, devam etme ihtimalini bize veriyor. O nedenle biz destek noktalarımızı daha yakın seviyelerden arayacağız. O zaman ne yapmamız gerekiyor? Haftalık grafikten de günlük grafiğe geçtiğimizde son swing bölgeleri incelememiz gerekiyor. Buradaki hareket nedir? Tepe bu noktada oluyor. Geri çekilmesi burada bitiyor, düzeltme hareketi ve tekrardan yükselişe geçiyor fakat direnci geçemiyor. Peki direnci geçeceğini düşünüyoruz ve buna yönelik işlemler almak istiyoruz. O zaman son swing hareket bölgesinde bir Fibonacci çalışması yapabiliriz. Şu bölgeyi şu şekilde incelerseniz yükselişler devam ediyor. Geri çekilmeler yaşanıyor. Fakat bu tepeler her seferinde daha yüksek tepeler yapıyor. Ve şu son harekette de daha yüksek tepe yapmasına rağmen cılız bir, e, hareket oldu ve tekrar geri çekilmeye başladı. Şu noktada da şurada bir market yapısı değişimi en azından kısa vadede gerçekleşmiş oldu. O nedenle alım için uygun değil diyoruz. Ne zaman uygun olabilir? Bu üstteki direnç seviyesini geçtiğini ve bu bölgede artık kalıcı olduğunu gördüğümüzde evet, yükseliş trendi kaldığı yerden devam ediyor diyebileceğiz. Bizim amacımız ne olabilir? Fiyat uygun yere geldiğinde alıp risk getiri oranımızı yüksek tutmaktır. Şu son swing bölgeyi incelediğimizde dipten tepeye bir Fibonacci çalışması yaptığımızda bize güncel bir optimal trade entry seviyesi sunmaktadır. Bunu da şu şekilde işaretlediğimizde bin dokuz yüz on bin sekiz yüz altmış aralığı güzel bir seviye olarak görünüyor. O nedenle bin dokuz yüzlü seviyeler makul, e, karşılanabilir. bin dokuz yüzlü seviyelere geldiğinde de kademeli alım yapılabilir ve de bu noktadan da yükselişlerin devamını bekleriz. Bu nokta kırılır ise de bekleyeceğimiz seviyeler bin yedi yüz bin beş yüz aralığı olacaktır. O nedenle alımlar için acele etmenin bir mantığı yoktur. iki binli seviyelerin üstünde kalındığı görülürse örneğin iki bin yetmişten alım yapılabilir. Riskinizi azaltmak için. Yani buradan alım yapıp da riskli bir şekilde oturmak yerine fiyat yükseliş bandında kalıcı olduğunu görüp hedefinizi iki bin dört yüz altmış verdikten sonra aradaki elli dolar size çok stres yaratmayacaktır. Şimdi şuradan Object Tree'yi açıyorum. Kapattığım Fibonacci çalışmalarında grafik üzerinde gösteriyorum. Buradaki belirlediğimiz seviyeler Fibonacci uzatma katsayılarıdır. Fibonacci uzatma katsayıları ve şu anda da küçük zaman diliminde bir market yapısı değişimi olduğunu gördük. Yani burada düşüşlerin devamını bekleyebiliriz. Düşüşlerin devamında da Optimal Trade Entry bölgesi bin dokuz yüzlü seviyelere tekabül ediyor. Şurada gördüğünüz bölge. Ve de önceki büyük zaman diliminde aylıkta yaptığımız Fibonacci çalışmasının da sıfır beş seviyesi bin sekiz yüz kırk beş. Yani bu bölgenin de altına sarkmalarda bin sekiz yüz kırk beşe kadar riskinizi yönetebilirsiniz. Altındaki sarkmalarda da pozisyonu kapatıp izlemeye geçmek gerekebilir. Şimdilik bin sekiz yüz altmış bin dokuz yüz on aralığına fiyat geldiğinde fiyatın tutunup tutunmadığını görmemiz gerekiyor.
Ben kişisel olarak bunun tutabileceğini düşünüyorum. Bu bölgeler orta vadeli yatırım için güzel seviyeler olacaktır. Devamında da bin üç yüz, iki bin üç yüz elli bir ve iki bin dört yüz altmış aralığından satışlara başlanabilir. Ara bölgede de şu çalışmanın bir yirmi yedi Fibonacci katsayısı da iki bin yüz doksan üçten geçiyor. Yani ara bölgede bir dirençle karşılaşıp ufak bir geri çekilme yaşanırsa da tekrardan pozisyonunuza ekleme yapıp iki bin üç yüzlü, iki bin dört yüzlü fiyat seviyelerine kadar da bunu taşıyabiliyor olacaksınız. Tabii bunların hepsi, e, dolar bazında analizdir. Dediğimiz gibi günü geldiğinde örneğin ons fiyatı iki bin üç yüz elli olduğunda dolar T L'de elli lira olur ise ona göre bir gram altın fiyatı ortaya çıkacaktır. Fakat siz amacınız burada ne olmalıdır? Dolar miktarınızı arttırmak olmalıdır. Yani onstan altınınızı sattığınızda T L'ye geçmek değil, altını satıp direkt dolara geçmeniz gerekiyor. Bunu, e, tabii her banka yapmıyor. Her banka onsun, ons satışı yok. Gram altın satışı var. Ve de bankalarda şu an makaslar var. O nedenle bunu yapabiliyor olanlar için anlatıyoruz ve de altının genel, e, analizini yapmış bulunuyoruz. Burada dediğimiz gibi önemli olan seviye neresidir? Şu anda düşük zaman dilimindeki Optimal Trade Entry bölgesi sıfır altı yüz on sekiz sıfır yedi yüz seksen altı aralığıdır. O da son swing hareketten dolayı. Son swing harekette şu bölge oluyor. Şuraya baktığınızda fiyat geri çekilme yaşanıyor ve bu geri çekilme şu bölgede bitiyor. Devamında yeni bir tepe yapıyor. O nedenle bu iki bölge son swing bölgeler oluyor. Son swing bölgeler arasında çekilen Fibonacci'nin Optimal Trade Entry bölgesi de bin dokuz yüzlü fiyatlara tekabül etmektedir. Yüksek zaman diliminde çalıştığımız Fibonacci'nin de uzatma katsayıları uzun vadede bizim hedeflerimizi vermektedir. Bu şekilde fiyatı takip edeceğiz. Şu an, e, ons tepe direncinde takılıp geri çekilmeye başladığı için ve de şu bölgede ufak bir market yapısı değişimi olduğu için geri çekilmenin başladığını, düzeltme hareketinin devam ettiğini söylüyoruz. Düzeltme hareketi bitmesi ardından en azından bin dokuz yüzlü seviyelerde alıma geçip orta ve uzun vadede tutulabilir. Onun dışında şu an söyleyebilecek pek bir şey yok. Ee, devamında da, e, dediğimiz gibi bu bölge kırılırsa da bin beş yüz bin altı yüzlü seviyeler. Şurada gördüğünüz Fibonacci yine uzatma sayısı olan bir altı yüz on sekiz seviyesi bin altı yüz otuz üç görünüyor. O da şu bölgedeki akümülasyon bölgesine tekabül ediyor. Yani bin dokuz yüzlü seviyeler kırıldıktan sonra fiyatta Fiyat hareketinde ısrarcı olmak yerine alt bölgelerin destek olabileceğini ve bu bölgelere kadar beklemek gerektiğini düşünmeniz gerekiyor. Bir sonraki altın analizimizde görüşmek üzere.